Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sucuklu kaşarlı ekmek yapacağım. Malzemeleri söyleyeyim. 3 tane yumurtamız var burada. Burada rendelenmiş kaşarımız, doğranmış sucuğumuz, birazcık soğanımız, biraz da peynir koyacağım. Ben aslında peyniri koymayabilirsiniz. Bu sizin zevkinize bağlı. Çünkü zaten kaşar koyacağız. Şimdi başlayalım. Öncelikle 3 tane yumurtamızı çırpıyoruz. Çok güzel, çok lezzetli ekmekler oluyor. Bunu kahvaltıda da yapabilirsiniz. Biz şimdi Ramazan'da olduğumuz için ben sahura yapıyorum. Tamam, buna soğanımızı ekliyoruz. Evet. Sonra sucuklarımızı ekleyelim. Peynirimizi de ekleyelim. Bunları da karıştıralım. Bu iç harcı biraz daha ekmeklere bağlı. Fazla veya az gelirse ona göre ayarlarsınız. Kaşarları sonradan ekleyeceğim. Şimdi baharatlarını da atalım. Birazcık tuz ekleyelim. Yumurta tuzu sever. Biraz da karabiber. Bunu da karıştıralım. Tamamdır, iç harcımız hazır. Bunları ekmeklere böleceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Ekmeğimizin üstüne bunları sürüyoruz. İyice bol malzemeli olsun. Hem gayet doyurucu oluyor hem de çok lezzetli. Sonra bunları buraya dizeceğim. Böyle görebilirsiniz.
Mesela bunu koyalım. Fırınımızı önceden ısıtmıştık. Söylemedim tabii bunu. Fırınımızı önceden ısıtıyoruz. 200 derecede. Tabii fırına göre değişebilir ama ben 15 dakikada bizim fırında hazır oluyor. Evet, ekmeklerimiz hazır. 10 dakika ön pişirme yaptıktan sonra kaşarlarımızı koyacağım. Sonra da pişecek.
Ekmeklerim çıtır çıtır. Çok güzel oldu. Hepimize afiyet olsun.